Pazar günü, Dedektif William bir suç mahalline gelir ve yeni atanmış dedektif David ile tanışır. Ölü beden, vurularak öldürülmüş bir adama aittir. Komşular, adamın karısıyla iki saat boyunca tartıştığını duymuştur. Bu yüzden polisler bunun bir tutku suçu olduğunu düşünür. Çıkarken William emekli olacağını açıklar ve David'in neden bu önemsiz birime atanmak için bu kadar çok mücadele ettiğini merak eder. David sadece iyi bir şeyler yapmak istediğini söyler ve William, önümüzdeki yedi gün boyunca hala sorumluluğun kendisinde olduğunu hatırlatır. Pazartesi sabahı David, karısı Tracy'nin yanında uyanır. Telefon çaldığında Tracy sinirlenir. David başka bir suç mahalline çağrılır ve William ile tekrar karşılaşır. David, kurbanın gerçekten ölüp ölmediğini merak ettiğinde, cesedi bulan polis sinirlenir ve William David'i küçümseyici tavırdan dolayı azarlar. Dedektifler evi arar ve yerde hamam böcekleri görürler. Kurban, yüzü spagetti tabağında masada ölüdür. Elleri ve ayakları bağlanmış, masanın altında kusmuk dolu bir kova vardır. David sürekli aptalca yorumlar yapar. Bu yüzden William onu komşularla konuşmaya yollar. Daha sonra arabada David, William'a cinayet bölümünde zaten kariyeri olduğunu ve basit işleri yapmaması gerektiğini hatırlatır. Morgda, kurbanın büyük bedenini masaya koymak için dört kişiye ihtiyaç vardır. Doktor, adamın iç kanama nedeniyle yediğini ve kafasında bazı morluklar olduğunu ama nedenini söyleyemediğini açıklar. William, adamın kafasının arkasına bir tabanca dayandığını teoriler. Ardından William karakola gider ve olayı kaptana anlatır. on iki saat yemek yedikten sonra katil adamı tekmeler, bu da iç organlarının patlamasına neden olur. William bunun kolay bir cinayet olmadığını, katilin bir anlam yüklediğini ve seri katil olabileceğini düşünür. Son davasının böyle çılgın bir dava olmasını istemediği için nakil ister. Ayrıca bunun David için erken olduğunu belirtir. David sinirlenir ve alınır. Kaptan William'ın naklini reddeder ama David'i başka bir davaya verir. Salı günü, bir savunma avukatı öldürülmüş bulunur. Savcı basını sakinleştirmeye çalışırken David suç mahalline gider. Halıda büyük bir kan lekesi açgözlülük kelimesini yazmakta ve kan, kadının resmine gözlük çizmek için de kullanılmıştır. Karakolda kaptan William'a ölen avukat hakkında bilgi verir ve adamın midesinde bulunan küçük plastik parçalarla dolu bir şişeyi bırakır. Görünüşe göre ona yedirilmişlerdir. William olay yerine döner ve buzdolabını açınca yerde garip delikler bulur. Midedeki plastik parçalar bu deliklere uymaktadır. William buzdolabını yerine iter ve arkasında duvarda gresle yazılmış oburluk kelimesini bulur. Ayrıca Paradise Lost'tan bir alıntı içeren not vardır. Bu daha yeni başladığı anlamına gelir. William her şeyi karakola götürür ve seri katilin yedi ölümcül günahı işlediğini teoriler. Büyük adam oburlukla başlamış, avukat açgözlülükle ikinci olmuş, yani hafta sonuna kadar her gün bir cinayet işlenecektir. William karakolu terk eder ve David'e davanın tamamını verir. Akşam William kütüphaneye gider, Canterbury hikayeleri ve ilahi komedya gibi klasik kitapları inceler, birçok sayfa fotokopi yapar ve David'in masasına bırakacağı bir okuma listesi hazırlar. Bu arada David iki suç mahallinin detaylarını çalışmaya devam eder. Çarşamba günü David, William'ın zor kitap seçiminden çok sıkılır. Bu yüzden bir memur ona kitapların Cliff's Notes özetlerini getirir. Daha sonra karakolda David, William ile aynı ofisi paylaşmak zorunda olduğunu öğrenir. Tracy arayınca David telefonu William'a vermek zorunda kalır. Tracy onu akşam yemeğine davet eder. O gece William genç çifti ziyaret eder ve geçen tren yüzünden tüm ev sarsılınca gülmekten kendini alamaz. Akşam yemeğinde ikili davayı tartışır.
David, katilin cuma günü gizlice girdiğine ve avukatı tüm hafta sonu işkence ettiğine inanır. Kurban bir kilo et kesip teraziyle tartmak zorundaydı. Üzerinde Venedik taciri inden bir alıntı bulunan bir not da vardı. Et avukatın midesinden kesildiği için kan kaybından öldü. William katilin vaaz verdiğini düşünür. Sonra David, kanlı gözlüklerin olduğu resmi gösterir. Bu kadın Gaud'un karısıdır ve zaten koruma evine gönderilmiştir. Kafası karışan William, kadının görmemesi gereken bir şey olduğunu ama görmesi gerektiğini anlar. Dedektifler karıyı ziyaret etmeye ve suç mahallinin fotoğraflarını gösterip garip bir şey fark edip etmediğini sormaya karar verirler. Kadın duvardaki bir tablonun ters asılı olduğunu işaret eder. İkili suç mahalline hızla gider ve duvardaki tabloyu indirir. Ancak arkasında hiçbir şey olmadığını görünce hayal kırıklığına uğrarlar. Fakat William duvarda bir fırça kullanarak parmak izleri bulur. Birkaç dakika sonra, parmak izi laboratuvarı cihazlarıyla tüm mesajı ortaya çıkarır. Parmak izlerinden oluşan yardım et kelimeleri belirir. Bu izler kurbana ait değildir. Bu yüzden bilgisayarda karşılaştırılır ama eşleşme bulunamaz. Perşembe günü, polis izlerin Victor adlı bir adama ait olduğunu keşfeder. Victor Güney Baptist olarak büyümüş, akıl hastalığı geçmişi ve uzun bir suç kaydı olan biridir. Polislerin hepsi Victor'u yakalamak için karakoldan çıkar. Ancak William onun doğru kişi olduğunu düşünmez. Dakikalar sonra ekip, kötü durumdaki Victor'un binasına baskın yapar. Kapıyı kırıp dağınık dairesini ararlar. Tavanda kötü kokuyu gidermek için birçok çam ağacı kokusu asılıdır. Yatak odasında bir şekil bulurlar, çarşafları kaldırınca Victor'un ölü bedenini keşfederler. İskeletleşmiş halde ve uzun süredir ölüdür. Yatak başındaki duvarda tembellik yazmaktadır. David, adamın bir yıl boyunca çürümesini belgeleyen bir fotoğraf kutusu bulur. Bir polis, Victor'a hak ettiğini söylerken adam aniden öksürerek uyanır çünkü aslında canlıdır. Ambulans onu alır. Bir muhabir binaya girip dedektiflerin fotoğrafını çeker. David sinirlenip muhabire bağırarak kamerayı fırlatır ve muhabir gider. Hastanede doktor, Victor'un bir yıldır hiç hareket etmediğini, kas ve omurilikte bozulma olduğunu, vücudunda çok ilaç bulunduğunu, beyninin zarar gördüğünü ve dili olmadığını, bu yüzden sorgulanamayacağını doğrular. Akşam Tracy, William'ı arar, konuşacak birine ihtiyacı olduğunu ve şehirde tanıdığı tek kişinin William olduğunu söyler. Cuma sabahı Tracy ve William bir kafede buluşur. Tracy burada yaşamayı sevmediğini ama David'e söylemek istemediğini çünkü David'in kariyerini etkileyeceğini açıklar. Ayrıca hamile olduğunu söyler. William, bir kere hamile bıraktığı kadının düşük yaptığını paylaşır. Ancak Tracy çocuk sahibi olmak istediğini ama onları şehirde büyütmek istemediğini söyler. William, Tracy'ye bebeği tutup tutmayacağına karar verene kadar David'e söylememesini önerir, Tracy ağlar. Sonra William işe gider. İpuçlarını David'le inceler. David katilin deli olduğunu düşünürken, William işin çok metodik bir kişiden geldiğini düşünür. David'i kütüphaneye götürüp yedi ölümcül günahlar hakkında kitapların yeni bir listesini yapar. Öğle yemeğinde pizza salonuna giderler ve William, bir adama gizlice çok riskli bir iş için para verir. William başta açıklamak istemez ama David ısrar edince itiraf eder. Adam F B I ajanıydı ve kütüphane sistemine erişimi var, listede yer alan kitapları kim aldı diye araştıracak. Bir saat sonra rapor gelir. Konuyla ilgili tüm kitaplar John Doe adlı biri tarafından alınmış, bu bariz sahte bir isimdir. Dedektifler kütüphane kartındaki adrese gider ve kapıyı çalarlar. John Doe koridorda belirir ve onları görünce ateş açar. Dedektifler yere yatarak ateşten kaçar, John kaçmaya başlar. David aşağı koşup peşinden gider, birkaç kurşundan kaçar.
Çocuk sesleri duyarken etraftaki meraklı sivilleri uzaklaştırır. Aniden çığlık atan bir kadın dairesinden dışarı çıkar. David hemen içeri girer ancak tüm odaları aradıktan sonra John'un pencereden kaçtığını görür. Dışarı baktığında John ona sokaktan ateş açar ve dikkat dağıtmayı kullanarak tekrar kaçar. Öfkeli David de pencereyi tırmanıp çatıya çıkar ve John'un terk edilmiş bir binaya girdiğini görür. Bir camı kırarak içeri girer ve John'un arkasında kan izi bıraktığını fark eder. Yani John yaralanmıştır. Takip devam eder ama John birkaç koridordan geçip yangın merdivenini kullanarak binadan tekrar çıkar. Sokağa hızlı geçer. Bazı araçların kaldırıma çarpmasına sebep olur ve bir sokağa saklanır. David de yangın merdivenini kullanıp dışarı çıkar, çöp yığınına düşer. Sokağa koşar ve bir kamyonet bulur. Kamyonetin etrafına dikkatle bakarken John kamyonetin üstündedir ve David'i üstten vurarak yere düşürür. Sonra David'in silahını alıp kafasına ateş etmeye hazırlanır. Tam o sırada William gelir ve John kaçar. Ardından David daireye girmeye çalışır ama William arama izni olmadığını hatırlatır. Tartışma çıkar. David sakinleşir ama kapıyı kırmak için numara yapmaktadır. Durumu kurtarmak için dedektifler bir komşuya para verip polise, dairede birinin şüpheli ve garip davrandığını söylediğini söyletir. Artık John Doe'nun evini arayabilirler, ev korkunçtur. Tehlikeli aletlerin olduğu bir kutu, duvarda neon bir haç, İncil'in yanında dolu bir ilaç çekmecesi ve cinayetlerden kalma eşyalar vardır. Kürklü bir kadının resmi de vardır. William katilin delirmiş yazılarını içeren birçok defter bulur. Gizli bir odada David, kurbanların öldürülürken çekilmiş fotoğraflarını keşfeder. Ayrıca muhabirin çektiği ve o gün katille konuştuklarını gösteren fotoğrafları bir küvette bulur. Sonra adli tıp ekibi bir kutu para ve bir fatura bulur ama evde tek bir parmak izi yoktur. William ipuçları için defterleri okur ancak cinayetlerle tarihlendirilebilecek herhangi bir tarih yoktur. O anda telefon çalar, David açar. Arayan John Doe'dur ve David'i takdir ettiğini ama sürprizi bozmak istemediğini söyler. İkili defterleri okumaya devam eder ve John'un vaaz verdiğini doğrularlar. Resimdeki kadının bir sonraki ipucuları olduğunu düşünürler. Cumartesi günü, dedektifler faturadaki adrese giderler, burası bir deri atölyesidir. Sahibi John'un özel bir sipariş verdiğini ve ürünün fotoğrafını gösterir. Aniden telsizleri çalar ve resimdeki kadının bulunduğu haber verilir. İkili bir kulübe koşar ve bodrumda, fotoğraftaki çalışan kadın kapısında şehvet yazılı halde yatakta ölü bulunur. Yerden bir adam çarşaf giymiş şekilde çığlık atmaktadır. Daha sonra karakolda David kulübün sahibini sorgular ancak garip bir şey görmediğini söyler. William çarşaflı adamı sorgular ve ona John'un sipariş ettiği ürünün fotoğrafını gösterir. Kasık kısmında bıçak bulunan bir deri parçası. Adam, John'un silahı ağzına dayayıp onu bu parçayı takmaya zorladığını ve bu esnada kadınla ilişkiye girerken kadının öldüğünü anlatır. David eve gidince Tracy'ye onu sevdiğini söyler. William metronomundan rahatsız olur ve odaya fırlatır. Uyumadığı için bıçağı hedef tahtasına mükemmel nişanla atmaya devam eder. Pazar günü, dokuz yüz on bir E John'un yine yaptım dediği bir çağrı gelir. Kısa süre sonra polis, kadının kanıyla duvarda gurur yazılı şekilde yatakta ölü bulur. Elinde sakinleştirici şişesi ve yapışkan telefon vardır. John yüzünü kesip burnunu koparmış, sonra da sargı yapıp ona yardım çağırarak çirkin yüzle yaşamak ya da sakinleştirici kullanıp intihar etmek arasında seçim hakkı vermiştir. Kadının gururu sakinleştiriciyi seçmesine neden olmuştur. Karakolda William, David'e davayı kapatana kadar emekli olmayacağını söyler. Aniden John Doe kanlar içinde karakola girer ve dikkat çekmek için bağırır.
David silahını çıkarır. Polisler onu kelepçelerken John avukat ister. Parmak izi almaya çalışırlar ama derisi kesildiği için parmak izi yoktur. William ve David John'un kolay pes etmeyeceğini düşünüp tuzak olduğundan şüphelenirler. Bir avukat John ile konuşur ve polislerle anlaşma teklif eder. İki cesedin daha gizlendiğini ama John'un sadece David ve William'ı göstereceğini söyler. Polis anlaşmak istemez ama John aksi takdirde akıl hastalığı savunması yapacaktır. Anlaşılırsa suçunu kabul edecektir. William cesetlerin gerçek olup olmadığını merak eder, savcı laboratuvar sonuçlarını paylaşır. John'un kıyafetlerindeki kan iki yeni kurbana aittir. Dedektiflerin başka seçeneği yoktur, anlaşmayı kabul ederler. Göğüslerini tıraş edip mikrofon takılırlar. Kaptan basınla ilgilenirken, John'la polis arabasıyla yola çıkarlar, bir polis helikopteri onları takip eder. Yolculuk sırasında dedektifler John'dan bilgi almaya çalışır ama o sadece işini tamamlaması gerektiğini, bunun özel olduğunu söyler. William dini mantığı sorgulayıp onu kızdırır. John masum insanları öldürmediğini, tüm kurbanlarının büyük günahlardan biri yüzünden suçlu olduğunu, hatta sadece fazla kilolu olmalarının bile suç sayıldığını açıklar. David'i sürekli kışkırtır. Bu da David'i daha da sinirlendirir. Sonunda John, dedektiflerden açık bir tarlanın ortasında durmasını ister. Tarlada elektrik kuleleri vardır. Zamanı kontrol edip polisi tarlada gezdirir. O sırada yolda bir kamyonet görünür. William onu durdurmak için koşar, David ise John'la kalır. William hızla sürüp yolu kapatır, silahını çıkarır. Kamyonetten korkmuş bir kurye iner, David'e paket getirmek için kiralanmıştır. Silahsız olduğunu görünce kurye gider. William ekibine adamı almalarını söyler. William kutuyu açar ve içindekiler karşısında şok olur. John'un üstünlüğü ele geçirdiğini söyler. Bu arada John, David'i takdir ettiğini ve David hakkında bilgi almak için bir polisi kiraladığını söyler. Traci ziyaret edip kafasını kestiğini çünkü David'in normal hayatını kıskandığını açıklar. Bu da onun günahının kıskançlık olduğunu gösterir. John, David'den onu vurmasını ve öfkeye dönüşmesini ister. William David'i sakinleştirmeye koşar ama David kutuda ne olduğunu söylemez ve bu Traci'nin kafasının içinde olduğunu doğrular. John David'i taciz etmeye devam eder ve Traci'nin hamile olduğunu söyler. William ona tokat atar. Bebeği duymak David'in son dayanabileceği şeydir. David John'u kafasından vurur ve ardından beş kez daha ateş eder. Akşam David işlemi nedeniyle polis tarafından götürülür. William ise sonunda emekli olur.